Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi İş Sağlığı ve Güvenliği ikinci ünite değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. İlk sorumuz, aşağıdakilerden hangisi işçi borçlardan biri değildir? Şahsen ifa borcu, ücret ödeme borcu, sadakat borcu, sır saklama borcu, çalışma koşullarına uyma borcu. Cevabımız ücret ödeme borcudur. İşçi borçlarından biri değildir. İşçi borçlarından biri değildir. Neymiş? Ücret ödeme borcuymuş arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi iş hukukunun temel kavramlarından biri değildir? Temel kavramlarından biri değildir diye sormuş. İşçi, işveren, alt işveren, iş yeri, memur. Temel kavramlarından olmayan seçenek E seçeneğinde bulunuyor arkadaşlar. Memur cevabımız. Evet, devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Üçüncü soruya geldik. Bir işçinin iş güvencesi kapsamında olabilmesi için en az kaç ay kıdeminin bulunması gerekmektedir? Bir işçinin iş güvencesi kapsamında olabilmesi için arkadaşlar en az altı ay devam etmesi gerekir o işe. Dördüncü sorumuz. Günlük çalışma süresi en fazla kaç saattir? Günlük çalışma süresi en fazla on bir saattir arkadaşlar. Devam ediyorum. Günde iki saat çalışan bir iş, çalışılan bir iş yerinde en az verilmesi gereken ara dinlenme süresi hangisidir diye sorulmuş. iki saat çalışılan bir yerde, günde sadece iki saat çalışılan bir iş yerinde en az verilmesi gereken dinlenme süresi on beş dakikadır arkadaşlar. Okey, devam ediyoruz. Altıncı soruya geldik. Mesleki Eğitim Kanunu'na göre bir meslek alanında mesleğin gerektirdiği bilgi, beceri ve iş alışkanlıklarını iş içerisinde geliştiren kişi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İş içerisinde arkadaşlar, buraya dikkat edelim. İş içerisinde diyor. Kim olabilir? Tabii ki çırak. Cevabımız çırak arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Yedinci soruya geldik. Yedinci soruda diyor ki iş sözleşmelerine konulan deneme süresi toplu iş sözleşmeleri ile en fazla kaç ay olarak düzenlenebilir diye sorulmuş. Bu sürelere dikkat edelim. Toplu iş sözleşmeleri ile en fazla kaç ay olarak düzenlenebilir? Cevabımız dört aydır. Tamam. Okey, devam ediyoruz. dört yıl kıdemi olan bir işçiye verilmesi gereken yıllık ücretli izin süresi hangisidir diye sorulmuş. dört yıllık kademi bulunan bir işçinin on dört günlük yıllık ücretli izin hakkı vardır. Devam ediyoruz. dokuzuncu soruya geldik. İşçi ve işveren tarafının iş sözleşmesini anlaşarak sona erdirmesi durumu aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? İkale denir buna arkadaşlar. Cevabımız ikale. Şimdi onuncu sorudayız. İşçinin yıllık ücretli izne hak kazanabilmesi için o işveren yanında en az kaç yıl çalışması gerekmektedir? İşçinin yıllık ücreti, ücretli hak, hakkı olabilmesi için e, en az bir yıl çalışması gerekiyor aynı iş yerinde. Bugünkü soru çözümümüz de bu kadardı. Bir sonraki soru çözümünde görüşürüz.